Evet. Selamünaleyküm. Hocam hoş geldiniz.
Kardeşim.
Sağ olun hocam.
Gel hocam.
Emre hocam gel şöyle.
Sen de şöyle geç.
Şöyle gel. Ha, şöyle geçmek istiyorum. Hafızım sen de şöyle gel. Gel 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 canım gel.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا من الله وفضل. والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم.
Ensar-ı muhacirin, tabi'in, tebe-i tabi'in, ulema-i amilin, şühedâ-i şakirin, nevverallahu merakidehum ve cealel cennete mesvahum hazaratının da ruhlarını hediye eksen vasıl ele ya Rabbel alemin.
Amin.
Gökleri inletip ve sonrasında şehit düşen şühedanın da ruhlarını hediye eksen vasıl ele ya Rabbel alemin.
Tekrar başınız sağ olsun efendim. Mekanı cennet olsun.
Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de okuduğumuz ayet-i kerime Ali İmran suresinde ve la tahsebennellezine kutilu fi sebilillahi emmata. Allah yolunda öldürülenlere şehit demeyin. Onları şehit sanmayın. Bel ahyâun. Bilakis onlar diridir. İnde rabbihim yurzagun. Ve Rableri katında da rızıklandırılırlar. Maddi manevi rızıklarla onlar sürekli rızıklandırılırlar. Başka bir ayet-i kerimede de Allah yolunda öldürülenler, onlar ölü sanmayın, onlar bilakis diridirler diye bu şekilde şehitlerden bahseden e, ayet-i kerimeler Kur'an-ı Kerim'de mevcuttur ki biz e, sürekli söyleriz şehitler ölmez, vatan bölünmez diye. Bunlar ayet-i kerimedir.
Ee, Allah sabırlar versin önce. Yani çok zor bir durum.
Amin. Amin. Mesut Hocam.
Ee, belki bu benim ikinci, üçüncü bir şehit evine katılışım ama hep aynı duyguları yaşıyorum.
Evet.
Geldiğimiz noktada gönül ister ki şehit olmadan bu işleri çözmek. Ama takdir ala Allah'ın takdiri.
Evet.
Ee, Allah sabır versin. Çok zor. Dışarıdan e, belki biz ne derece size bir e, yardımcı olabiliriz veya nasıl duygularınıza insan oluruz ama e, çok zor bir durum.
Amin. Amin. Evet. Evet.
Allah size sabırlar versin.
Amin Mesut Hocam. Allah razı olsun.
Mekanı cennet olsun.
Evet.
Gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Ee, tabii günümüzde de şimdi bugün de beş tane var.
İşte evet. Bugün Elbap'ta evet.
Yani artık bunların e, bir son bulması tabii ki herkesin en büyük isteği.
Evet. Evet.
Ee, Belki de yaratırken bu şekilde ölümleri emrediliyor.
Evet.
Diyeceğimiz, benim diyeceğim özetle Allah rahmet eylesin.
Evet. Amin Mesut Hocam, Allah razı olsun.
Size Allah sabırlar versin.
Allah razı olsun.
Çok zor bir durum.
Evet.
Gani gani rahmet eylesin. Biz de sizin oyuncumlarla birlikte acınızı paylaşmaya, biraz destek verebilirsek dedik.
Amin. Evet. Allah razı olsun. Evet.
Biraz yanlarında olabilirsek bizim için ne mutlu dedik.
Evet.
Bizim de birazcık bu şekilde maneviyata da ihtiyacımız var.
Tabii, evet, evet, evet.
Biz de bazen unutuyoruz. Onun için eee, hem ailenize hem de size hem de e, takım adına, kendim adıma da başsağlığı diliyorum.
Evet.
Dede
Allah
Sağ olun.
toprağından
rahmet eylesin.
Çok sağ olun.
hocalarından gelecek.
Ömer'in seneyi devriyesi bir yıl oldu. otuz bir Ocak iki bin on altıda şehit olmuştu. bir Şubat e, buradaki törenimiz. Geçen gün Ulu Camii'nde de işte malumatınız vardır işte tarafında. Yani zaman her şeyin ilacı. Yani Ömer'imiz e, gitmesi gereken en güzel şekilde, hocamın dediği gibi en güzel şekilde gitti.
Şehadet şerbetini içmeyi nasip etsin. O büyük, büyük bir gurur.
Evet, Faruk Bey, evet.
Ee, kardeşimize Allah'tan rahmet diliyoruz.
Amin. Amin.
Sanki kendi gitmiş gibi değil mi?
Kaç kişiye şefaat ediyor hocam?
Evet.
Hazırlanıp.
Tamam. Sen alayım seni.